Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. İzleyene özel genel bir fal olacak arkadaşlarım. Tabii ki niyetiniz neyse, kalbinizden ne geçiyorsa lütfen ona odaklanın sevgili dostlar. Çünkü ben sizler adına niyet ediyorum, kapatıyorum. Sizin niyetiniz de bu fincanda çıksın istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ki güzel olanları kabul ediyorsunuz. Güzel olmayanları da evrene gönderiyorsunuz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınıza ayrıntılı bir şekilde bakalım sizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Şimdi böyle bir duvar kenarına çekilmişsiniz ve yaslanmışsınız. Yani duvarın kenarında sırtınızı o duvara karşı yaslamışsınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizi birazcık üzebilecek art niyetli bir insanın hedefinde olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bu insan, ben bunun bir kadın olduğunu düşünüyorum. Kadın diye çıkmış cinsiyeti arkadaşlarım. Yani aranızda çok yakın konular olmasına rağmen bir o kadar da gün geçmiyor ki uzaksınız. Ve demişsiniz ki ona yaslayacağıma sırtımı giderim duvara yaslarım. Ve doğru yapmışsınız. Ama o kişi gerçekten sizi üzebilecek bir durumda ve şu anda da hedefinde siz varsınız. Yani bugün olmazsa yarın size böyle küçük küçük dokunuşlarla bir üzüntüyü yaşatacak gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandan beri meraktasınız. Özellikle bir hafta 10 günden beri merakla beklediğiniz haber artık yola çıkmış. Ve bu haber geldiğinde nasıl tepki vereceksiniz? Neler konuşacaksınız? Ya da neyle alakalı olacak? Aslında bunları şimdiden düşünmeye başlasanız iyi olur arkadaşlarım. Çünkü attığınız adımlar bundan sonra o kişiyle alakalı başarıyla sonuçlanacak. Ve etrafınızdaki herkes de bu iradenize, bu başarınıza gerçekten hayran kalacak ve sizi tebrik edecekler sevgili dostlarım. Şimdi burada hanenizde bir kişi var ki paraya çok fazla önem veriyor. Yani çok tutumlu bir insan. Hani demek ki bugüne kadar o parayı dirhem dirhem biriktirmiş ya da gerçekten çalışmanın ne kadar zor olduğunu bildiği için pinti bir ya da tutumlu bir insan var sizin karşınızda, hanenizin içinde. Çünkü o kişi geleceğinizi garanti altına almak için şu anda sizin hedeflerinize ulaşabilmeniz için aslında önemli bir rol taşıyor. Paranın onda oluşu güzel.
Zaten ihtiyacınız oldukça, güzel bir işe adım attıkça bu kişiden faydalanacaksınız. Şu anda tutumlu oluşu emin olun ki sizler için. Yani çocukları için, sevdikleri için. O yüzden de hani çok böyle ısrarcı olmayın. Yani bir maddi sıkıntınız varsa bunu kendi çapınızda halletmeye çalışın sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada 3 vakit çıkmış. 3 vakitte artık kendi işinizi mi kuracaksınız? Kendi işiniz gibi sevdiğiniz bir yerde mi çalışmaya başlayacaksınız? Aslında her iki durumda da değişen bir şey yok. Çalıştığınız iş yerinde mutluluğa varacaksınız arkadaşlar. Fark etmez. Ha kendi işiniz ha da kendiniz gibi bildiğiniz, sevdiğiniz diğer bir kişinin iş yeri. Fark etmiyor. İki tarafa da bakarsak bakalım çok güzel mutlulukla çalışacaksınız arkadaşlar. Huzurla çalışacaksınız. Şimdi kendinize bazı konularda özellikle aklınızdaki kişiyle alakalı öz eleştiri yapıyorsunuz. Yani ben böyleydim, böyle dedim de şöyle oldu ya da artık ben şunu yapmayacağım. Tamamen şu geçtiğimiz 3-4 günden beri kendinize bol bol öz eleştiri yapıyorsunuz. Nerede hata yaptığınızı ya da nerede yanlış yaptığınızı aslında bunları sorguluyorsunuz. Farkında olmadan kırmış olabilirsiniz. Ya da sizin aranızda dönen basit bir dedikodu büyümüş, bu hale gelmiş olabilir. Siz de suçsuz olduğunuz halde kendinizi hala karşı tarafa ispatlamaya çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Böyle karışık bir olayın içindesiniz aslında. Yalnız sıhhat açısından, sağlık açısından baktığımda sırt ağrılarına dikkat arkadaşlarım, bir de saç dökülmelerine. Bu ayın sonuna kadar bunları yaşayacaksınız. Saç dökülmesi ve sırt ağrıları tabii ki genetik, havadan, sudan, hepsinden olabilir. Yani öyle hemen aklınıza böyle başka hastalıklar da gelmesin. O yüzden de sürekli sağlığınızı yakından takip edin. Şimdi burada giydiğiniz o pantolon. Var olan sıkıntıları atlatmanızın yolu sadece yalnızca sabırdır arkadaşlarım. Bunu unutmamalısınız. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Sağlık olduktan sonra emin olun ki her şey olacaktır. Ama bu pantolonu giyişiniz sanki sıkıntıları tek tek üstünüze çekiyor gibisiniz. Ve sabırla bu durumu aşacaksınız. Yani istediğiniz kadar ister 100 kişiden yardım alın, maddi ya da manevi. O sizin iç sıkıntınız geçmediği sürece hiçbir faydası olmaz. İlk başta siz kalbinizdeki o iç sıkıntıdan bir kurtulmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Kurtulun ki en azından bu sıkıntıları da geride birazcık bırakmış olun.
Şimdi burada çok güzel dantele benzeyen böyle motifler. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Bunu biliyorsunuz. Maddi ya da manevi. Şu anda yaşadığınız gündemde hangi sıkıntınız var ise bunlar geçiştirilecek arkadaşlar. Geçecek. Çünkü bir erkek sayesinde, bir genç erkek sayesinde bu sıkıntı sona eriyor. Özellikle maddi açıdan. Ben de bunu sizin ya erkek kardeşiniz ya abiniz ya da yaşıyorsa eğer babanız diye yorumladım. Niyetime bunu dahil ettim arkadaşlarım. Çünkü siz eşittir o çıkmış. Yani sizde varken ona, onda varken size. Böyle bir durumdasınız. Her iki tarafta birbirine zaten fazlasıyla destek oluyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi ya iki kadın arasında kalan bir erkek ya da iki erkek arasında kalan bir kadın. Yani artık bu ortada kalan kişi sol tarafındaki uzun boylu kişiye diyor ki yani gitmesini hiç istemiyor ama arkadakini çoktan bırakmış. Yani duygu olarak, his olarak, ruhen, bedenen çoktan bırakmış. Fakat ön tarafındaki kişiye yönelmiş. Pişman olmuş mu sonradan? Çok büyük pişman olmuş. Yöneldiğine pişman olmuş. Tabii ki tükürdüğünü yalamak da istememiş normal olarak. Ve şimdi öndeki kişiyle devam etmek zorunda. Tabii ki o kişiye ne kadar güveniyor o da tartışılır. Arkasındaki insan onu gerçekten severken maddi manevi her zaman yanında olacakken o diğer kişiyi tercih etmiş. Ve zaten o kendisi bırakmış ama ön taraftaki kişiyle kaybetmek istemiyor. Yani böyle bir korkusu var aslında. Bir kaybetme korkusu var. Ve aslında hemen bunun arkasında da şeytan gibi bir kadın çıkmış. Yani şeytan gibi bir kadın, bakın saçları nasıl diken diken olmuş. Sanki şurada da boynuzları var arkadaşlar. Bir kadın belirmiş. Sadece düşünüyor. İnanın hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey de yapmayacak. Sadece düşünüyor. Bugüne kadar neden başaramadığına ya da bu başladığı işi neden bitiremediği konusunda sadece kendi kendine düşünüyor. Onun dışında da zaten çok fazla şu durumda yapabileceği herhangi bir şey yokmuş gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımıza geçelim. Size neler söyleyecek? Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim.
Arabanızla alakalı bir sıkıntı, yani bir tamir işi midir yoksa ansızın bozulacak mı bilemiyorum. Ama bu hafta içinde belki gününüzün bir gününü sabahtan akşama kadar bu arabayla alakalı geçirebilirsiniz. Bu da aniden oluşabilecek bir şey. Ama tamamen arabanın çok bakımsız kaldığı görünüyor. Yani birazcık ihmal etmişsiniz de sanki araba bu zararı veriyor. Bu hasarı veriyor gibi duruyor arkadaşlarım. O yüzden bu haftanın bir günü tamamen bu araçla ilgileneceksiniz. Yalnız burada iki tane farklı erkek birbirlerine benziyorlar yüz olarak. Karakterleri tamamen farklı. Kardeş olduklarını düşünüyorum ve sizin de amcanız olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. E, İki taraf birbirine çok yakın, bir o kadar da çok uzak. Aslında baktığınızda anlaşılamayan ya da arada geçinilemeyen bazı konular var. Sizin babanız inatçı ama karşı tarafta dediğim dedik. Yani orta yol aslında bu yüzden bulunuyor. İkisinde de bir inatçılık var. Küs değiller ama anlaşamıyorlar. Yani bir iletişim kopukluğu yaşanıyor şu anda. İnşallah ki tez zamanda düzelir. Hepinize sevgiler sevgili arkadaşlarım. İyi seyirler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.